Bugün sizlerle beraber Shrek'in otelinde beş gece kalacağız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi. Kuzenim yanımda.
Evet.
Ee, reklam girdi. Ben buraya geçelim.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar reklamı geçtik ama hala aynı şeyde. Heh. Hadi bakalım.
Hmm.
Selamun aleyküm aslan parçası.
Hiçbir şey anlamıyorum. Geçeceğim. <laughs> İngilizcem kıt.
Hay ananı.
Action. Kapıyı açın.
Evet arkadaşlar. Ee, interneti kapattım. Ee, tamam ben odama gidiyorum.
Kanka sana bir şey öğreteyim mi?
Öğret.
Action'da kapı açılıyor.
Eşeği kesmiş.
Acaba burada mısın? Bakayım. Çıktı mı merdivenden? Ben bu kapıyı...
Oğlum internet kapalı arkadaşlar. Bana bile yüz bir okey V I P'si.
Ben uyumak istiyorum.
Action.
Kanka altımıza sıçacağız gibi ya.
What the fuck?
Kanka. Etme lan küfür.
Tövbe tövbe.
Ağzından uçarım seni.
Daha demin bir şey gördüm lan.
Ben hala bir şey... Oğlum Pete'yi canavar zannettim. Dolap var. Dolap ne için?
Arkadaşlar. Bizim karakterimiz tövbe tövbe yapacakmış.
Söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Aga ben de aşağı iniyorum da. Korkarak iniyorum.
Canavar fırlayacak ekrana.
Selamun aleyküm Shrek, tuvalet nerede lan?
Oğlum reklam geldi lan, korktum.
Bismillah.
Kanka reklam geldi, korktum. Arkadaşlar reklam gelince korkuyorum. Anladınız siz ne olacağını. Yani önüme bir tane canavar çıksa bu sefer herhalde yayın zorunda kalacağız.
Ee, Osmanlı gibi yaptık.
Lan Shrek alacağız hani. Shrek'cim bana otel yani oda ayarla. Tuvalet nerede?
Ben bu şuraya hiç güven, güvenmiyorum.
Şimdi dur tekrar bir soralım. Tuvalet arkanda diyor. Bakayım. Hayır. Oğlum dalga mı geçiyorsun benimle?
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Oğlum tuvaleti buldum.
Dedem.
Sıçmak için <laughs> action'a tıklıyorum.
Ne oldu lan?
Bomba attım. Kanka tuvalete girmen gerekiyormuş. Öyle diyor, söylüyor. Öyle ilk görevi tamamladım. Sıçtım çünkü.
Giremiyorum ki.
Ben girdim. Hem de kapıyı açmadan. Tekrar sıçıyorum. Action'a basacaksın oğlum kapıyı açmak için.
Action'a bastım zaten.
Nasıl?
Bence yemek yemeye gideceğiz.
Ben yine zortladım. Arkadaşlar sesi iyi dinleyin. Sesi açıyorum. İyi dinleyin bakın. Sıçmak istiyorum. Sıçayım lütfen.
Ya bu... Eee, kutu toplayacakmışız. Söylesene eşek şirek.
Kutuyu ne yapacağız?
Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl topluyoruz? Keç, pesle mi action'la mı? Ha? Bunları mı kanka?
Action.
Bunları.
Hı hı.
Ben alamıyorum.
Action'la bırakıyorsun.
Sen gece ikidesin.
Sen?
Alamıyorum.
Sen gece kaçtasın?
Bir.
Aga yatıp zıbarmaya gidiyorum.
Yatıp zıbarmamız mı gerekiyor?
Evet, yatıp zıbaracaksın.
Altıma sıçacağım gibi ama. Hadi hayırlısı.
<laughs> Aga yarın sana kutu taşıtacak ha.
Mete bana niye böyle şey oynatıyorsun Mete, Allah cezanı vere Mete. Video diye geldim ama yani.
Arkadaşlar.
Gidesim geliyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz altımıza... Oğlum ne oluyor lan, arkamdan kapılar kapanıyor ama amına.
Ben uyudum uyandım. Merhaba.
Günaydın. Şimdi kutular taşı.
Do you mean asking? Do you left my house?
<laughs>
Olayın falan filan falan anlamıyorum bir şey ya. Kutu alacağız.
Ya arkandaki kutuları topla.
Nereye götüreceğim peki Ashley?
Ashley ona bakma, mene bak.
Al.
Hey Ashley.
Sana mı vereceğim?
Ona bakma, mene bak. Hayır. Yukarıdaki bak aga.
Kardaki ne?
Bak yukarıda çıkıyorsun ya. Buradaki ilk odaya.
İlk oda. Hani kapısı açılmayan mı?
Hı.
Başta kapısı açılmayan.
Hı. Yatıp zıbarmam gerekiyor amına.
Bu kapı. Ha aynen.
Acıp.
Hepsini mi koyacağız?
Hı hı, hepsini.
Kardeşim belim ağrıyor ama ya.
Anam yapışayım galiba. Ah.
Ne oldu? Öldü, öldürdü mü seni?
Merdivenden atladım.
Deli.
Belim kırıldı.
Deli.
Yaptım birader.
Girdim. Bu kutuları da alalım.
Ben tuvalete giriyorum. Uyumam mı lazım?
Merhaba şey Shrek.
Ya bu Shrek ama kırmızı.
Üçüncü güne geldik mi? Herhalde kanka kutuları götürdükten sonra uyuyacağım.
Yo.
Bence uyuyacağım.
Zıkkımın kökünü yapacağız. Olmuyor ki birader. Ha, sıçacağız yine. Arkadaşlar sesi açıyorum. altı dakika olmuş bile.
<laughs> Ya Mete. Ne yaptın lan? Atom bombası mı attın?
Hadi bay bay Shrek, ben uyumaya gidiyorum.
Merhaba Shrek. <laughs> Kanka Shrek'in artık burnunda tütecek o koku.
<laughs>
Ne yaptın? Shrek uyuyamaz ki. Hatta sen de uyuyamazsın.
Ben uyurum.
Uyuyamazsın lan. <laughs> Koku buraya kadar geldi oğlum. Ne yaptın? Gerçek hayatta mı yaptın?
Ya.
Şimdi sıçmayacağım. Ben uyuyacağım. Bak daha rahat uyuyacağım. Ne oluyor? Kanka sesi kapa. Ne oldu? Öldün mü?
Yok. Altıma sıçtım ama.
O neydi?
Tuvaletin ağzına sıçmışsın diyor.
Bir daha gelme diyor.
Ay çek.
Üçüncü günde misin?
Ben bir kahvaltı yapmaya gidiyorum galiba.
Nasıl yapacağım? Ben de bir sıçayım da.
Açılmıyor.
Kapı açılmıyor.
Ay ya sıçamıyorsun üçüncü günde.
İkinci gündeyim.
Akşam değil mi?
Evet.
Tüm her şeyi taşıdın mı?
Evet. Bak.
Ondan sonra Shrek'le konuşacağım.
He. He, Shrek ne oluyor? Ben tuvalete gireceğim. Hala girem. Ulan Shrek bir şey söyle. Ha, şimdi tuvalete git. Tuvalete gidelim.
Burada bir şey vardı arkadaşlar daha demin. Gördünüz değil mi? Allah Allah. Ağzıma onu yapsaydın. Allah Allah. Ya aç sana Shrek. Altımıza mı yapalım istiyorsun?
Ne oldu Nisa?
Bir şey almadım, bir şey almaya geldim.
Hayır git. Şu an videodayız. Arkadaşlar bu benim küçük kardeşim.
Yani olmuş alt tarafa bir şey almaya geldik.
Allah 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 Allah, telefonu ters çeviriyorum.
Ya balonlar bunun da ne işi var?
Bir şey olmaz.
Bir bok yapmayacak ha.
Merhaba Shrek.
Balonlar.
Evet. Where are you from?
Ay.
O gece neydi böyle? Bir şey yoktu dostum. Ne? Nasıl bir şey yoktu? Oralet.
Ya Shrek'cim.
Bu kapı kilitli. Bu kapı da kilitli. O zaman yine işimiz orada.
On start. Start mı? Gidemiyorum ki birader.
Nereye?
Çıkışa git diyor.
Nasıl?
Bak start. Hah.
Başlangıca gidiyor. Başlangıcı clean mi diyor orada? Clean. Temizle diyor o zaman.
Clank.
Temizle.
Ee,
Burası. Burada kilitli.
oğlum birader şey nerede ki?
Yatak. Ne oldu?
Allah.
Kanka Allah belanı vere kanka.
Altıma sıçtım. Oğlum çok hareket ettik ya. Oğlum bizim bu eleman da çıkarken çok yoruluyor.
O kılıç falan var lan.
Aga buradan fırçayı alıyormuşum.
Alabiliyor mu? Alamadım.
Aga buradan fırça kutuları taşıdığın yerde.
Fırça nerede? He tamam aldım. Ee.
Tamam aşağı in tuvaleti temizle.
Doğru ya, o kadar sıçtık.
<laughs> Tamam aldım. Dur dur Şirek.
Ne yaptın lan şuraya? Şirik neredesin? Şirik.
Ağzına soktum.
Şirik al bombe. Tamam ya temizliyorum Allah Allah. Hangi yeri temizleyeceğiz? Burayı mı? He.
Klozetin içini mi temizledin?
Komple action'a basınca oluyor.
Tamam temizledim.
Ben de temizledim. Ben ne yapacağım?
O abi hoş geldin.
Şirek yok. Hoş bulduk.
Nasılsın baba?
İyiyim.
Anahtarı alacaksın aga.
Niye?
Ben aldım.
Ben de aldım. Ha başka bir şey yapak ya, sıkıldım. Ben süpürgeyi koydum. Sonra herhalde yatmaya gideceğiz.
Arkadaşlar bu videonun daha sonuna gelelim. Çünkü telefon numarası falan istiyor.
Kanka.
Arkadaşlar görüşürüz.
Ne oluyor? Ben çıkıyorum. Çık, çık. Çıktım. Ne oldu? Jumpscare mi attı?
Abone ol.